Yani Senna support hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Ha, ben de hiçbir şeyi sevmiyorum ki.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Senna sevmezsin. Lux, Vel'Koz, Brand sevmezsin. Janna sevmezsin. Sona sevmezsin. Sen ne seviyorsun? O yok, bu yok. Diyecek olursanız eğer.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Engage supportları severim. Lulu severim. Soraka severim. Yuumi pek sevmem bazen ama bazen de severim. Biraz dengesizim o konuda. Ondan sonra böyle Karma fena olmuyor ama bana gelenler genelde yirmi iki vuruyor. Bayağı da mal oluyor. Açık konuşmak gerekirse. O yüzden karmaları da pek sevmem. Janna'dan nefret ederim. Bak Janna yanıma Brand alsınlar, Janna almasınlar. O kadar sevmem. Hiçbir işe yaramıyor genelde Janna oyuncuları.
Minyonlar harekete geçti.
Başka analiz hemen düşüneyim biraz daha. Morgana çok istemem ama hayır da demem biri piklerse yani. İlla bir şey yapar herhalde. Q ulti falan atar diye düşünüyorum. Xerath Jhin alırım. Dümdüz Jhin alırım. Başka hiçbir şey almam. Jhin banlıysa da dodge'larım muhtemelen. Başka analiz yok, kalmadı arkadaşlar. Bu kadar da analiz. Hemen şimdi bir leash atalım. Pasifi de vurdum. Bak millet leash atmıyor. Ben pasifi bile vurdum yani. Ne kadar sevdiğimi düşün jungle'ıma. Şimdi oturuşumuzu bir ayarlayalım. Şu hafif yatışa tekrar geri geçelim. Şöyle. Tamam. Hı. Böyle dik oturup oynamayacaksın. Böyle yatarak oynanır arkadaşlar. Yatacaksın öyle oynuyorsan. E, dik doksan derece oturur bilmem ne ekranı şey. Yat baba. Yat.
İlk kan döküldü.
LoL dediğin oyunda yatacaksın. Şimdi level ikiyi biz alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. W. Niye gelmiyor W'm benim? İşte onlar iki olunca gelmeyecek zaten. Biz iki, onlar bir iken gelecek o. Canı sağ olsun. Okey. Devam. Devam. on iki on iki çocuk da kaçırmamış. Biz de kaçırmadık. Birazcık dürtmemiz lazım çocuğu yani. Biz dümdüz oto atak atabiliriz seninle ama. Ya chat bize bir şey diyeceğim, aramızda kalsın. Aramızda mı chat? Ona göre söyleyeceğim. Aramızda yazın, aramızdadır. Kabul edeceğim. Şu an aramızda yazın. Da ben sizi bloklamışım. Dur gelin siz şuraya.
Bir rakibi katledildi.
Oo yetti lan damage. Yetmez diye flash attık. Aramızda mı? Google Play Store mu sorumludur söylediklerime? Bence değildir ama.
Takımından biri katledildi.
Aramızdaysa yapıştırıyorum o zaman. Oğlum benim Valorant oynayasım var ya bu aralar. Böyle hiç hiç LoL yayını açmayıp full Valorant yayını açmak istiyorum ben ya. Ne yapacağız?
Öyle bir durum söz konusu şu anda bizde ya. Hı, tamam LoL de yani kraldır. Ama ne bileyim. Abi düşme. Bariyer attı Jhin Flame atarken muhtemelen. Ya böyle ne bileyim bir şu Immo iki üçe üçe falan kasasım var tekrar ya. Belki Radiant zorlarız. Full ama full böyle köpek gibi Valorant böyle günde aimlab maimlab yapmalı Valorant'ım geliyor bazen. İşte bir şey yapın yani. Burada iş size düşüyor. Burada iş size düşüyor şimdi. Kimse yanlış anlamasın. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Çünkü böyle ne bileyim olur ya böyle birden canın çeker. Valorant aşerdim. Nasıl doğru kelimeyi buldum böyle yani. Birden anlamsız bir şekilde canın çekmeye başlar. Baba gir Valo'ya sabah eğimle bini yap. D M'lerini at. Tak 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 böyle beş altı tane birinci ol arda arda. Bilemiyorum arkadaşlar. Arada geliyor benim böyle bir. iki üç atınca gidiyor ama bu sefer gitmeyecek gibi duruyor. LOL Kai'Sa oynuyoruz, Valorant konuşuyoruz. Garip bir videoydu yani. Aa, ama buraya bakıp W atacaksın ki kanka sen. Şimdi değil işte bak. Bu da beni duyuyor sanki dediğim zaman atıyor. Ya ben sizin için işte böyle B D adro'ya da hikayeli oyun falan baktık. Daha bu sabah baktık işte. Girdik Steam'e, ne yapabiliriz, ne oynayabiliriz. Kanka ben yendim onu. Aa, kara kalkan gitmedi bir türlü. Okey bence hala. Pasif yedin. Düz yedin. Düz yedin. Çok iyi. Hmm, Lee Sin kasıyor ama. Ne yapacağız biz o Lee Sin'e? Lee Sin'ler garip bir şekilde çok hasar yemiyor ya.
Nice. Çok iyi tankladı lan kuleyi. Hoş geldiniz. Eyvallah. Dün YouTube'dan yayın açacaktın. Niye açamadın? Arkadaşlar evet, hafta sonu YouTube'dan yayın açacağım. Onu söyleyeyim. İnşallah önümüzdeki haftalarda devam eder bu. Dün ben aşırı uykum geldi benim. Tamam mı? Uyuyamadım. Böyle bir şey oldu. Ondan sonra da dedim uyuyayım. Saat on ikide ben telsizi kapadım. Tamam mı? Dümdüz telsizi kapadım. Video çekecektim. Videoyu bile sabah çektim yani. O kadar telsizi kapadım. Dedim ben çarpıya basarım. Bilgisayarı açık tutamam. Böyle iftardan sonra oturdum bir iki saat falan, bir kendime gelir miyim falan. Duş aldım. İyice uyanayım, ayılayım. Yok baba. Uyku öyle bir bastırmış ki yani. Fena bir dominasyon kurdu böyle yani. Draven Nautilus Lane'i gibi bir şey hissettim uykudan. Ondan sonra dedik o zaman yatacağız bugün. Bugün yatacağız yani. Yanlışlıkla uyku düzeni oturdu. Ramazan sonrası oturtacaktım zaten ama bu da bozulur muhtemelen ya, bilmiyorum. İnanın ben de bilmiyorum. Böyle kalır mı? Bozar mıyız tekrar? Ee, şimdi şunu yer misin lan? Çok güzel attım, eyvallah. Böyle W'mu yiyince çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. İnsanlar W'mu yemesi hmm, geliyor he. Tamam kanka, devamında ne olacak o iş? Şöyle bir skor olacak sadece. Ya hiçbir şeyim dodge'layamadım bile, dibimden atıyor ya, kaçamadım adamdan. Pushlayıp base atarsam çok güzel olacak. Pushlayamazsam sıkıntı. Ben potu bir içeyim de ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Elo ne? Valla gold bir şey de herhalde de plat mı olacak? Ucunda mı? Ben de bilmiyorum. Bakarız az sonra ya. Benim LoL'e girişler genelde birden oluyor. Bu hangi hesap onu bile hatırlamıyorum yani. Yok yok, öyle yirmi saatlik yirmi beş saatlik oyunlar yazmayın kanka. Hiç yazmayın. B D Adro'nun kitlesi tamam mı? iki saat dört bölüm beş bölümde bitecek oyunları seviyor. Onlara öyle bir şey vereceğiz biz.
Onlar artık olayı çözdü böyle. Uncharted, Detroit, Metroid demeyeceksin. Bir tane vurayım mı? Tamam, vurmayacağım. Ben bunu istiyorum baba diyor. O zaman onu vereceksin yani. Ya G T A altı verir bak mesela. G T A altıyı sevmeyecek yok zaten, anladın mı? beş yüz saat sürsün G T A altı oynanır yani. Adı var. Korku oyunu kameralı ve Eray'la olursa çok sarar sizi bence. Çünkü gerçekten çığlık atıyor. Şaka değil yani. Baya baya çığlık atıyor. Onu anca öyle. Mesela Escape the Backrooms olabilir. Oğlum çık range'imden de yine de güzel oynadık buraya. Ya of, Morgana başlayacağım sana da he. Şurayı ne seviyor? Aynen. Aynen. Of, onu yemeseydi iyiydi. Ya burası pek iyi değil. Onu size söyleyeyim. Nasıl yemezsin onu da, neyse ki bariyerini aldım. Morgana ve şurasının aşkı gerçekten bitmiyor arkadaşlar yani. Dillere destan bir aşk. Yine oraya yerleşir az sonra. Çok seviyor çocuk. Ayakkabıyı bize aldık mı? Alamadık. Objektifte bitiyor. Objektifi alsaydık onu da alamadık. Kuleyi alalım bari, öyle biz. Eray B D O'yu çok seviyor. Ama arkadaşlar olur ya yani hani oyunlar ve türler. Eray çar kasma işini çok seviyor. Yani gelişecek, anladın mı o oyunda? Bayağı gelişecek böyle. Çok iyi yerlere gelecek. Çarı adam edecek deyimiyle. Hani güçlenecek, kalan lonca bir şeyler kuracak, onun savaşlarına girecek. Çocuk bunu seviyor. Mesela Riot çıkartacak. Ben de bekliyorum. Hangimiz beklemiyor ki onu? M M O R P G çıkınca çok yalandan LoL oynarım ben şahsen. Ben de çok seviyorum çünkü. Riot abim yapsa da oynasak diye bekliyoruz yani. Bir erken erişim falan verseler çok tatlı olmaz mı? Değilsin gank mi atıyorsun bana sen? Ben gittim. Hop. Oğlum. Ne çıktık buradan he. Bu sürekli kikini bize atıyor. Abi okul tuvaletinden izliyorum oğlum. Git sınıfa geri. Hoca sınavda soracağı şeyler anlatar, anlatar. Türkçem Eray oldu.
Animasyon iptal yapamadım. Evet, bazen biz de yapamıyoruz. Hemen hemen derse geri gidiyorsunuz. Hocam diyorsunuz Adro yayın açmış. Çok önemli bir şey değilse bugün anlatacağınız şey bana bir müsaade, bir izleyeyim Adro'yu diyorsunuz. Zaten tamam der ya, ben de izliyorum Adro'yu der. Muhtemelen işiniz görülür yani. yüz elli bir C S on beş dakika güzeliz. Bu çalda Morgana olabilir mi acaba ya? Şunun Blue'yu keseceğim ben. Ward üstünden yürüyorum da mid'e yürüyeyim o zaman önce. Gördün mü beni bu? Görmüş gibi durmuyor. Hala öldüm. Hiç fark etmez, öldürün. Şöyle alsak. Tamam, Jhin'e gidelim. Jhin'e nereden gideceğiz? Buradaki ward devam ediyor. Şöyle gidelim ona. Şu an dümdüz geri basıyor. Kulenin altına kaçmaya çalışacak ama ben daha hızlı geleceğim buraya. Aa, oo. Aynen. Doğru yerden geldik. Düz gelmedik. Flash aldık bahaneyle. Güzel. Büyüğü yine kaçırdım ya. Büyük farm kaçırmak. Keşke para verseler ben her büyük farm kaçırdıkça böyle bir. Çok çok zengin olmaz mıydık o zaman? Her büyük farm kaçtıkça bize biraz para gelse. Köşeyi dönmez miydik yani? Ya size söyleyeyim mi bir info? Hitman aldım. Tamam mı? İndirimdeymiş bir de. Böyle bizim klasman işte erkek deodorantı dediğimiz şey var ya, böyle atak helikopteri, köpek balığı, denizaltı, çılgın savaş gemisi. Tam bize hitap etmiyor mu Hitman? Sarmaz mı? Böyle sniper sniper görevlere gitsek, işi biz bitirsek falan. Bildiniz değil mi? Jason Statham'cılık, Dwayne Johnson'cılık falan böyle. Hitman uzun mu? Yani bölüm bölüm değil mi ya? Oynarız bir kısmını kapatırız. Direkt alırız. Niye almıyoruz? Ne bileyim oğlum, oyun hoşuma gitti yani. Şık duruyor. Bir tane adam var işte, milleti gidiyor. Assassin'liyor, sniper falan var. Niye oynamayayım ki?
Ya of.
Takımından biri katledildi.
Baba ultimiz yok ki bizim. üç üç elli saat. Aynen chatim. on beş saatlik oyunu uzun dedik.
Rakip aman vermiyor.
Sana dalga mı geçiyorsun mister Şeytan? Nerede bezliyor ki bu çocuk? O W da tutsun ama yani. Şurada bekliyor bence o. Baba siz...
Durdurulamıyor.
Kanka bak yatıyordum aşağı. Niye oynamıyorsunuz siz ya? Çiçeği böceği sonra toplasanıza. Burayı bir kazanalım önce. Abi bir de şey var. Yine bunların yapımcısı böyle origamili katil. Heavy Rain miydi oyunun adı? Onu aldım. Ay olan.
Son
İnanılmaz.
ezip geçiyor.
E tamam altı saat onu aldım işte ben. Çok güzel oyun abi. Her bölüm bir saat işte. beş farklı map varmış. Harbi kaç kişinin yemek uyku arkadaşıyım acaba ya arkadaşlar? Çok merak ettim. Çok kişinindir de. Böyle çok garip özel bir anısı olan varsa mutlaka Insta'dan bana yazsın bu arada. Çok çok merak ettim şu an.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Berat sen benim W yemiyorsun.
Takımından biri katledildi.
Ben sana çok tilt oldum. Bir de şu koydum kafana.
Bir rakibi katletti.
Yanlış anlama yani. Senlik bir durum değil.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Baba gel senle de oynaşayım istersen ama sanmıyorum geleceğini.
Bir rakip katledildi.
Nice.
Seriye bağladı.
Xerath ulti mi? Q.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulti falan açacak. Hiçbir şey göstermemem lazım benim. Ee, oyun baktık.
Takımından biri katledildi.
Nerede güzel böyle milletin seri. Hepsi zombili böyle. Dünya boku yemiş.
Takımından biri katledildi.
Zombiler gelmiş. Zombilere karşı hepsi aynı. Hepsi. Heh, Dwayne Johnson'ın aldığı roller. Hepsi böyle emekli F B I'ci. Nerede güzel yüksek puanlı oyun var? Ha, babacım işte dünya bitmiş. Hadi bakalım zombiler gelmiş. Şimdi ne olacak? Full böyle oyunlar yani.
Bir rakip katledildi. Alan vermedi. İkide iki.
Flash atacak lan oraya gidiyorsa W attı.
Bir rakip katledildi.
Hepsi hepsi. Alamıyorsunuz mu? Geleyim de hızlı alalım. Yani çaldırmazsınız diye umuyorum. Evet. Yani rakibe neden üç yüz gold vermeyelim? Bu kadar da cömert bir takım işte benim takımım.
Katliam.
Tam olarak benim takımım böyle olmalı. Metro serisi on saatmiş. O da işte ama ben de oğlum çok seçiciyim. Vallahi arkadaşlar haklısınız ya. Yani vay zombili oyun sevmiyorum. Vay bilmem ne sevmiyorum. Vay ulan şöyle olmasın. R D R iki aldırdı. Caner bana zorla aldırdı. Editör Caner. Kesping Caner değil yani. Aa, al Caner bunu dedi. Bu saracak bu oyun senin dedi. Aldık.
Takımından biri katledildi.
Bana güven sen dedi. Kaç saat sürüyor hiçbir fikrim yok. Ah onu yese uçardım belki.
Kendini aştı.
Yani. O Q'yu güzel predikledi çocuk bu arada. Ne güzel attı lan, buraya yürüyeceğimi iyi bildi ama ben göründüm mü acaba? Lee Sin E'si falan mı yedim? Beni bildi çünkü. Bilmedi, tahmin ettiyse çok güzel oynadı. Bildiyse şanslı. Riot oyunu değil bak. C S oynadım, P U B G oynadım. Benim oyun geçmişimi sayayım mı size? Bak, en başa dönüyorum, tamam mı? G T A Vice City, G T A San Andreas, Underground iki. Sonra ilk rekabetçi diyebileceğim oyunum Wolf Team ve Metin iki. İnsanlara karşı oynadığım oyun diyeyim. Bayağı oynadım. İkisini de çok uzun süre oynadım. Bayağı böyle iki bin sekizde dokuzda başlayıp, anladın mı? Uzun yıllar oynadım ikisini beraber. Sonra iki bin on dörtte işte LoL geliyor. on dördün sonu on beşin başında. Tam işte bu seneler. Bu seneler diyorum, bu zamanlar. Ondan sonra işte on LoL gelince LoL, C S, yine yalandan Metin iki. LoL, C S, Metin iki devam ettim bir süre. Wolf Team'ı bıraktım. Sonra bir ara Goley vardı. Goley'i çok oynuyordum. Ben futbolu da çok severim.
Bir rakip katledildi. İkide iki. Buraya kadar.
O Goley'i de deli gibi oynuyordum.
Katliam.
Ondan sonra işte P U B G çıkınca P U B G oynadım.
Bir rakibi katlettin.
C S, P U B G, LoL'de o zamanlar. Goley de kapanmıştı. Sonra ilk çıktığı zaman Zula'ya baktım. Biraz sardı gibi. Sonra çok pay to win oldu. Onu da bıraktım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O zamanlarda C S, LoL, P U B G gidiyordum. Ama C S'de hiç şey değildi. Kompetitif değildi. Hep böyle beş pire arkadaşlarla takılmalık. Yani lig kasmayı oynamadım. Onlar ne zaman girecekse o zaman beşinci olarak falan gittim genelde. Ya G T A beşi söylemiyorum. San Andreas'te söylemedim. Onların yeri bende çok ayrı. Bayağı oynadım. Ondan sonra Valo çıktı işte. Valo katıldı. Fortnite çıktı. Fortnite katıldı.
Bir rakibi katlettin. Son kesim verdin.
Orayı sıçtım orada bu arada ya. Çok, çok iyi başladık. Çok iyi gidiyorduk. Tamam mı? O Lee Sin Q'sunu yemeyecektik orada. O Lee Q'sunu yedik, öldük. Ondan da kaçsak mükemmeldi orası bak. Ama yine de güzel de bir ve beş giriyor sonuçta. San Andreas abi ne yapmışlar? O oyun o çağda değil ya. O iki bin dört değil de böyle bak şu an yapsalar G T A altı diye satarlardı onu. Ciddiyim bak. Fitness var. Karakterin sevgilileri var. İlişkilerini iyi tutacaksın. Bölgeleri ele geçiriyorsun. Savaşlar var.
Baba bu ne? Bu ne? Dalga mı geçiyorsun? Anladın mı yani? Dalış yapıp ciğer kapasiteni geliştiriyorsun ya. Karakterin çok giyince kilo alıyor. Koşu moşu yapınca kilo veriyor ya. Bu hangi G T A'da var? Üstüne başına ayrı ayrı ilk kez kıyafet alıyorsun. İlk kez bak. Vice'de hazır kombin var. Burada atıyorum üstüne başka, altını başka. Arabanda şey var. Dans ettiriyorsun. Ehliyet kursu var. Motor için, gemi için, araba için. Bak bir de bir tane de değil. Tamirciyle sevgili olunca arabanı bedavaya tamir ediyor ya. Bu hemşireyle sevgili olunca hastanede masraf ödemiyorsun. Cebin yani dolu kalıyor yani. Bunu düşünmüş adamlar ya. Hemşireyle sevgili olsa böyle olsun diye. Silah kullanmakta ustalaşırsan tekel mekel kullanıyor silahı adam yani. Ya of, yine beşler, yine beşler, yine beşler. Hani bence o oyun hiç çıkmasa şu an o yaptıklarını biz G T A altı yaptık diye yaparlardı, insanlar da okey derdi bu arada. Dümdüz okey derdi. Deminden beri saydığı bir şey yani. Herkes der ki mükemmel oyun olmuş, çıksa da oynasak. Ya ben şok oldum. İlk kez oynuyorum zaten çocuğum. Gittim yanan binadan kızı kurtardık. Kız aşık oldu bize. O an ne oldu? Şoka girdi herhalde. Ben dedim ne oluyor? Çoğumuzun ilk sevgilisi G T A'daki Deniz mesela, anladın mı? Yani date'e çıkartıyorsun, çiçek böcek alıyorsun, puan kazanıyorsun abi G T A oyununda ya kanka. G T A oyununda yani bu olay. İnanamıyorum. İlişkini iyi tutmazsan ayrılıyor. iki üç kişiyle sevgili olsan seni basıyor. Bu ne kanka bu? Ne yaptınız siz iki bin dörtte yani? iki bin dört zaten altın çağ. Underground iki çıkmış. Most Wanted'da bir yıl var.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Çok hızlıyız kanka biz ya. İki tur bir kestiniz. Limit test attık diye. Hoppa. Yine Kiki yedik. Ben Kiki cooldown'a girmiştir sandım. Tep tep biraz daha tep. Yayın ne kadar süre? Akşam var. Fox Chat'ine yayın başlığını okuyalım arkadaşlar hep beraber. Hadi gelin. LOL. Sonra belki Valorant. Gece Uncharted dört. Gördünüz mü?